Kötü kötü yani boşuna topluyor. İyi değil ya. Ya öyle şey için topluyor. Bu neydi ya?
Nazmiye.
Nazmiye çok severdim Nazmiye ablayı. Tamam mı?
Senden olmuyor.
Teknik haber.
Armut çölü.
Armut
Yozgat ablaya.
Canım.
Ye hadi ye öyle. Teşekkür ederim.
Ben burada su satıyordum önceden. Hava iklimi değiştiği için şu anda suyu bıraktık. Alıca başladım. Alıç nasıl? Bunu biz mesela işte şöyle köylere falan gidiyoruz. Ağacı var. O ağaçta bunlar günü geldiğinde sarılıyor böyle. Hani önceden yeşil sonra sarıya dönüyor. Çok doğal bir alıç yani. Bunun ilacı milaç yoktur. Kurt olmaz içinde. Topluyorum torbaya, getiriyorum. Bunu işte tek tek ipe takıyoruz. İpe taktığımız için biraz daha görünümlü oluyor, güzel oluyor. Tatlı bir suya 5 kiloluk bir bidon böyle vuruyorsun. Tatlı su olacak ama. Bunu bir hafta, iki hafta suyun üzerinde bekletirse, içinde bekletirse bu insana bir şifa yani. Geçen sene ben bundan 3 sene önce ben bunu 20-30 liraya satıyordum. Yani biraz mazotlar pahalı olduğu için toplaması çok zor. Ya bir de şunu söyleyeyim. Bizim Sivaslılar yani böyle gördüğünde diyorlar ki ya bunun toplamasında ne var? Dağda büyüyen bir alıç bu kadar niye pahalı deyince Yani bunu toplaması gerçekten zor yani. Tek tek toplaması, çalların arasında toplaması, ağaçtan silkelemesi. Hani gerçekten zor. Bir de yani mesai şeyin olmazsa, araban olmazsa daha zor yani. Evet, 50 liraya satıyoruz.
Bizim bu meşhur alıcımız. Her şeye iyi gelir. Biz bunun marmeletini yapıyoruz, sirkesini yapıyoruz tansiyon hastalarına, damar tıkanıklığı hastalarına. Çok iyi geliyor ve aynı zamanda kullanıyoruz. Eşimize, dostumuza da gerekirse veriyoruz. Dua alıyoruz. Her mevsim bu mevsimde bizim mutlaka olmazsa olmazımız. Geliriz, toplarız, faydalarından faydalanırız kuzum.
Şifalı bir meyve. Son zamanlarda biraz revaçta tabii ki. Bunları ben zor koşullarda dağdan topladığımız alıç meyvelerini sirke yapımında kullanıyorum. Bunu da öncelikle hobi olarak başladım. Daha sonra bunu biraz daha çoğaltmayı düşündüm. Alıç sirkesi neylere iyi geliyor? Kalp damar sağlığı önde olmak üzere tansiyon, şeker, diyabet, kolesterol gibi şeylere iyi geliyor. Bunu kullananlarla yaptığım tecrübelerle elde ettik. Yani gayet de güzel sonuçlar alıyoruz kullanan insanlarda. Yapımı da zahmetli, yani bir 2-3 aylık bir süre şey oluyor. Öncelikle meyveleri topluyorum. Güzelce yıkadıktan sonra doğal kurumasını bekliyorum. Ondan sonra alışları eziyorum. Ezdikten sonra yine 3-4 saat bir faydalı bakteri oluşsun diye bir ortama seriyorum. Ondan sonra cam kavanoz kullanıyorum. Kesinlikle cam kavanoz. Cam kavanozun yarısına meyve gelecek şekilde, yarısına içme suyu, yani doğal içme suyu koyuyorum. Ondan sonra tatlandırıcı, bal, meyvenin tatlılık durumuna göre onu koyuyorum. Günlük karıştırıyoruz. Günlük karıştırdıktan sonra meyveler dibe çöktükten sonra benim kendi sirke anam var. Bir önceki yıldan olan sirke anamı ilave ediyorum. Karıştırmadan ta ki sirke anası oluşup dibe çökene kadar onu sabırla bekliyoruz. Ondan sonra süzüyoruz. Sirkemiz hazır. Tamam. Ben ediyorum. Cam kavanoz koyduktan sonra temiz içme suyu. Yani şebeke suyu kullanmıyoruz. Klorlu falan.
Bal da kullanıyorum ama bu sene balım olmadığı için normal şeker tatlandırıcı olarak. Şimdi tahta kaşık kullanıyoruz kesinlikle. Cam kavanoz tahta kaşık.
Sen bana bak abi.
Ben
Sessiz olursak.